Bir takımda, Türkiye'de bir takımda Icardi ve Osimhen gibi iki tane Avrupa ve dünya çapında santrafor olması ağır bir lükstür. Ben sana geçen hafta ne dedim? Türkiye Ligi'nde oynayan her oyuncuyu milli takıma alsan, Türk milli takımının Dünya Kupası finalindeki santraforu kimdir? Osimhen. Osimhen yok, sakat, bacağı koptu. İki numaralı santraforu kimdir? Icardi. Onun da bacağı koptu. Üç numaralı santraforu kimdir? Ah, İşte bak Montella o zaman ne yapıyor? Ya Kerem'i oynatıyor ya Barış Alper'i oynatıyor. İkisi de standart, orijinal santrafor değil. İkisi de kanat oyuncusu, atak oyuncusu, çabuk oyuncular. Ha, şimdi tablo böyleyse bu bir lüks. Lüks, lüksü iyi kullanırsan verim alırsın. Lüksü küstürmeyeyim dersen bak puan kaybedersin. Hadi bir daha başlasana bir deplasmanda Icardi ile Osimhen'le de göreyim seni Okan'cığım.